Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir Ankara gününden hepinize selamlar. Ne kadar yağmurlu geçse de, serin geçse de günler, bakın böyle yazlık çok güzel modeller çıkarıyoruz. Sizlere göstermek istiyoruz arkadaşlar. Bakın yapılışı çok kolay. Tığ işi arkadaşlar, tığla yapılıyor. Ee, güzel yelekler için, bluzlar için e, çok farklı, hoş bir model arkadaşlar. Ben bunu böyle bu şekilde çıkarttım. İplerim e, Alize Diva'nın ipleri arkadaşlar. Bakın şöyle Alize Diva'nın ipini kullandım ve bu iplerle gerçekten çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Ee, böyle hafif güzel böyle merserize türü bir ip arkadaşlar. Ben bununla önceden e, şal falan da yaptım. Hani şal kullanımında da güzel oldu. Tüylenme falan yapmadı. Ben e, yani bilmiyorum, kullanırken tüylenme falan olmadı. O yüzden bu ipi tavsiye edebilirim. Bakın böyle hem batik ipleri var hem de e, düz renkleri ve renk seçeneği çok fazla olan bir ip arkadaşlar. Şöyle e, örüldüğü zaman da gerçekten yumuşak güzel bir ip. Hatta bu bittikten sonra yelek veya bluz ördükten sonra arkadaşlar bunu üzerine bir tülbent koyarak, yazma koyarak hafif ütülerseniz bu daha da tiril tiril ve yumuşak duruyor arkadaşlar. Bakın yumuşak da güzel de bir ipin dokusu var. Bu şekilde olacak. Şimdi hemen ben size bunu göstermek istiyorum. Şöyle ipimi kenara alayım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abonelikler ücretsiz. Sadece bana destek amaçlı abone olacaksınız. Desteklerinizi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Bakın bu da yine farklı bir tonu. Böyle güzel renkleri mevcut arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz Alize Diva'yı öneririm. Şimdi şöyle hemen başlayalım. Modelimi şu şekilde koyuyorum. Arkadaşlar tığım iki nokta on milim kalınlığında bir tığ arkadaşlar. Ben bu tığı kullanıyorum fakat arkasında, ipin arkasında kullanmak e, talimatlarında iki buçuk üç buçuk e, pardon bu şiş numarası bir veya üç demiş arkadaşlar. Şöyle şurada Şöyle göstereyim. İpin örülme e, şiş numaraları ve tığ numarası arkadaşlar. Sanırım üç buçuk numara tığdan bahsediyor şurada. Fakat ben e, yani şu kalınlıkta bir tığla yapıyorum. Aslında bu sizin kendi elinizin gevşekliğiyle veya sıkılığıyla alakalı arkadaşlar. Elinize uygun bir ip, e, tığla bu ipi deneyerek zaten hangi tığla yapacağınıza siz kendiniz karar verirsiniz. Şimdi hemen e, yapımını göstereyim. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. Arkadaşlar diyelim ki bununla bluz yapmak istiyorsunuz. Nasıl ölçü alacaksınız? Kendinize kullandığınız bir bluzunuzu alacaksınız. Bu model için söylüyorum. Ve alt tarafından şöyle zincir çekerek bluzunuzu ayarlayacaksınız arkadaşlar. O şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Evet, bu kadar. Hemen göz kararı şöyle bir çektim arkadaşlar. Şöyle en son e, çekmiş olduğum zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çektim. Ve tutmuş olduğum zincire üstüne almadan şöyle battım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde başlıyorum. Tabii ki siz isterseniz alt kısmını lastik ördükten sonra üstünden üçer zincirle ayırarak yine bu şekilde, bakın şu alt zincirimi benim lastik kabul edin. Üstüne yine böyle üçer zincirle e, çekerek, yani şu yuvanın şu yuvayı oluşturuyoruz arkadaşlar altta yapılan. O şekilde lastik üzerine de bunu uygulayabilirsiniz. Yani bu şekilde zincir çekerek yapmak zorunda değilsiniz bunu.
bir, iki, üç zincir, dördüncüye batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet. Burada bırakacağım arkadaşlar. Şöyle şurası zaten dört tane zincir etmeyecek. Bakın şöyle yuvaları oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndürüyorum modeli. Üzerine iki tane doladım arkadaşlar. Ve ilk yaptığım yuvanın içinden geçtim. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde çektikten sonra üzerine aldım bir tane. Bakın şu en alttaki değil de şu ortadaki ikiliye şu şekilde battım arkadaşlar. Burayı, buradan buraya bir tane trabzan yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar battım aynı yere, bir trabzan daha yapıyorum oraya. Bakın böyle. Tekrar iki kez doladım. Yandaki yuvaya geçiyorum. Yandaki yuvaya geçtim. Önce bir, sonra iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Bir kez doladım üzerine. Bakın en alttaki ikili değil, ortadaki ikiliye şöyle ikisine birden battım. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar aldım üzerine. Tekrar battım. Buraya bir trabzan daha yaptım. Bakın. Bu şekilde olacak. Tekrar iki kez doladım. Yandaki yuvaya geçiyorum. Önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Üzerine bir doladım. Hemen ortadaki ikiliden geçiyorum ve trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar üzerine alıp aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bakın böyle olacak. Yelpaze şeklinde olacak. Tekrar iki kez doladım. Yandaki yuvaya geçtim. Önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çektim. Bir kez doladım. Alttaki ikili değil, ortadaki ikiliden geçtim. Bir trabzan yaptım. Tekrar doladım. Aynı yere şöyle bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Tekrar görüşeceğiz. Sıranın sonuna kadar geldim. Bakın son yuvaya da bu şekilde yaptıktan sonra yine iki kez doluyorum. Ve en başta arkadaşlar şöyle tepede e, uç taraftaki diyeyim zincire battım. Yine bir, iki, iki, iki olacak şekilde çıktım arkadaşlar. Bakın böyle oldu kenarı da. Kenarlarımız bu şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum modeli. İlk zincirin içinden bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın iki modelin arasındaki bağlantıdan geçtim ve sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İki modelin arasından geçiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir. İki modelin arasından geçin ve burada sık iğne ile kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar yapımı çok kolay. İki sırada model çıkıyor. Yani böyle zincirlerini çekerek alttaki yuvayı oluşturuyorsunuz. Daha sonra üst taraftaki yelpaze şeklindeki modeli uyguluyorsunuz. Bu kadar basit bir model. Şimdi bakın bir, iki, üç sıranın sonuna geldiniz. üç tane çektim. Hemen şu zincirin tepesine batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Zincirin tepesine battım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve döndürdüm modelime. İki kez doluyorum. Çekmiş olduğum üç zincirin içinden geçtim arkadaşlar. Şöyle önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çektim arkadaşlar. Alttaki mantığın aynısını bu kez üst taraftaki sıramıza uygulayacağız. Şöyle birinci trabzanı yaptım. Şöyle ikinci trabzanımızı da yapıyoruz. Yine iki kez üzerine alıyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Önce bir, iki, iki, iki. Üzerine alın. Alttaki değil üstteki ikilinin ortasından arkadaşlar geçiriyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Şöyle. Tekrar üzerine alıyorum ve yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bu kadar basit bir model.
Şöyle bakın. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz rahat ve şık bir model arkadaşlar. Ben yaparken gerçekten zevk alarak yaptım. Yani hani yaptım derken şöyle bir model çıkarttım arkadaşlar. Ben e, büyük yelektir, bluzdur o şekilde bir şey yapmadım. Ama inanın şu küçük parçayı örerken dahi gerçekten insan zevkle bu modeli yapabiliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir model oldu. Evet, bakın bu şekilde bu sıramızı da bitirelim. Sıranın sonuna geldim. Şimdi yine iki tane üzerine alıyorum. Bakın şurada alttaki zincirimizin üzerine tepesine şöyle batıyoruz arkadaşlar. Önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çekiyorum. Bakın. Ve yine bir zincir çektim. Döndüm. İlk yapmış olduğum zinciri şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. İki model arasından sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir. iki model arasından sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir. Sık iğne ile tutturuyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde üç zincir, bir, iki, üç zincir ve bakın hemen yandaki çekmiş olduğum zincirin tepesine arkadaşlar şöyle tutturuyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çekip döndüm ve yine tekrardan üzerine yelpaze şeklindeki modelimizden yapacağız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bakın çıktı. İki sırada bir zaten bu şekilde modelimiz oluşacak. Bakın yeşili çok güzel oldu. Pembesi ayrı bir güzel oldu böyle. Yani rahatlıkla yapabileceğiniz güzel bir model çıktı arkadaşlar ortaya. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan hepinize e, kolay gelsin diyorum. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna da basın. Bunu da demiştim galiba. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.